Arkadaşlar merhaba, ben Arif Algan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SolidWorks'te dikdörtgen komutunu inceleyeceğiz. Hemen parçayı açıyorum, parça bölümünü. Ön düzleme hemen bir tane çizim açıyorum. Arkadaşlar dikdörtgen komutuna iki şekilde ulaşabilirsiniz. Bir buradan, ikincisi de hızlı erişim olan mouse'un sağına basıp şöyle aşağı çekip dikdörtgene ulaşabiliyorsunuz. Dikdörtgenin beş tane burada hızlı çizimi var. Birinciyle başlayalım arkadaşlar. Birinci seçili zaten. Dıştan dışa dikdörtgen çizmeye yarıyor. Bastığınızda burada dikdörtgeninizi çizmiş oluyorsunuz. Hemen ikinciye basalım. İkincide de merkez noktadan dışa doğru çizmeye yarıyor. Bakın merkezden seçtim. Hemen E S C'ye basıp tekrar göstereyim size. İkinciyi seçtiniz. Bir noktayı belirlediniz. Dışa doğru çektiğinizde merkezden size bir e, dikdörtgen yapmanızı, kare yapmanızı vesaire ne yapıyorsunuz artık ölçülü bir şekilde size veriyor. Tekrar basıyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Burada da tabii çizgi komutları ile bunlar zaman kaybolacağı için bu çok hızlı bir şekilde hallediyor bu işi. Bastınız, buraya bastınız. Bir üçüncü noktaya bastığınızda da buradan arkadaşlar aynı birinci, birincinin e, farklı bir versiyonu olarak burada bir çizim yapabiliyor size. Hemen bu da yine bu yapılan bu çizimin merkezdeki hali. Bakın basıyorsunuz. İkinci bir noktayı belirliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Merkez noktadan size hemen ona uygun ölçüde bir şekil çıkartıyor. Ya da şöyle hemen basıyorum. Burada açılı bir şey çizecekseniz burada arkadaşlar bakın üç noktada bir, iki açısı nasıl olacaksa buradan çizebiliyorsunuz. Şu X, L, Y'yi çok fazla anlatmama gerek yok. Burada ölçüyü verdiğinizde zaten açı ortaya çıkacak. Dikdörtgen komutu da bu şekilde arkadaşlar. Buradan böyle çizebiliyorsunuz. Burada çizerken şöyle arkadaşlar ölçü de verebilirsiniz. İsterseniz de buradan akıllı ölçülendirmeden bakın akıllı ölçü, ölçülendirmeye bastım. Hemen buraya geldim, kırmızı oldu. Burasını diyelim ki ben beş istiyorum. Burayı da diyelim ki sekiz istiyorum. Hemen çift tıklıyorum üstüne. sekiz. Bakın gördünüz mü, hemen otomatik kendisi yaptı. Buradan farklı ölçülerde de daha sonradan ayarlayabilirsiniz. Dikdörtgen komutu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.